2 sene önce olsa böyle tryhardlarım, köpeklerim, fenalar fenası oynarım. Gene Challenger'dım, hala Challenger'ım ama ya dediğim gibi hani mesela şey olmuyor yani. Çok iyi oynayamıyorum eskisi kadar. İyi oynadığımı düşünmüyorum. Ben benim kötü halim bile takılıyor işte kanka böylelerde yani çok da.
Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll blow my stomach.
Ben adaletim.
Ama sen çok geciktin. Ben sana yardım edemem yani. Ne yapacağım? Karşımızda Gnar var. Gnar eşleşmesinde arkadaşlar biraz böyle farm odaklı oynamanız lazım. Çünkü 6 level'e kadar biraz bu şampiyonu kesmek zor. Çok hata yaparsa, çok trollerse mesela Mega Gnar olduktan sonra hasar kazanma şansınız biraz daha okey oluyor. Daha iyi oluyor. Ama bu eşleşme dediğim gibi zor bir eşleşme. Hani iyi oynamamız lazım. Geri düşersek bayağı zorlanırız. Ondan dolayı çok güzel hasar takası. Bak Q'yu doş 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 atmadı. Ya böyle hasar takasları işimize geliyor. Adam daha E skill'ini upgrade demediği için, yükseltmediği için hem potunu kullanmak zorunda kaldı hem de koridordaki baskınlığını kaybetti biraz. Şimdi bizim olayımız bu adama hasar takası girmektense biraz daha minyon kesmeye çalışmak. Minyon kaçırmamamız lazım. Ne kadar az minyon kaçırırsak bizim için o kadar iyi olur. Artı olarak adam Mega Gnar olduktan sonra da bizim de hasar takasına girmeye çalışırsa biz zaten şapalığa koyarız adama. Şuraya bir W atacak. W'suna W atalım. Bakın gördünüz mü mesela direkt bariz bir şekilde kazandık. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. İlk gank'i ben yiyebilirim çünkü adam red'den yani maviden başlamadı. Maviden başlamadığı için top'a pathliyor. Yani üst koridor nasıl anlatayım size? Üst ormanına biraz daha geç dönecek. Ondan dolayı böyle bir 30 saniye 40 saniye içerisinde bize gelebilir. Bize gelebilir. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ya bu oyunu oynamak çok zor değil arkadaşlar açıkçası. Yani böyle bir tık aklınızı kullandığınız zaman bazı şeyleri anlayabiliyorsunuz. Gerçekten zor değil. Mesela diyorsun nasıl ben lig atlarım işte ne yaparım falan. Ben niye lig atlıyorum kanka? Oyunu biliyorum çünkü. Olay benim Garen'i iyi oyunu... Garen'i de çok iyi oynuyorum. O ayrı bir olay ama oyunu da bilmen gerekiyor. İyi oynayarak bir yere yükselemezsin. İstediğin kadar iyi oyna. Her şeyin bir sınırı var. Şimdi Scuttle'ları swapladılar. Lee Sin tekrar bana denemeyecektir. Çünkü bana denerse zaman kaybeder. Muhtemelen bizim ormana girdi ama ormanımızda bir şey yok. Base atmak zorunda. Base attığı için şu an burada rahat oynayabiliriz. Base atmadıysa da şurada falan bekliyor. O da çok geri düşürür adamı. Gene benim işime gelir. Ben hiçbir şekilde ölmem. Sıkıntı yok yani. Mid'e denemiş. Yani bizim Sylas'ımızın teleportu var. Çok geri düşmeyecek. Bu eşleşmede bu arada E maxlayabiliriz. Çünkü ilkten savaşçı çizmesi alacağım. Hareket hızı önemli bu eşleşmede. Ondan dolayı E maxlayabilirsiniz. Hani mesela Q'yu upgrade dediğiniz zaman yani Q'yu geliştirdiğiniz zaman neden geliştiririz? İlk tane işte kazma almışsındır. Ne bileyim şu demirbaş kırbacını almışsındır. Ondan dolayı geliştirebilirsin ama savaşçı hizmetine gideceksen E-Max'la. Buraya bir ittireceğim, adam kullansın skill'lerini.
Bu trade benim canımı sıkmıyor çünkü Doran kalkanım var. Üstüne canım yenileniyor zaten. Adam da canını doldurdu bu arada can çala çala. Ama sorun değil dediğim gibi. Olay biraz burada hani minyon kesebilmek. Alt levelden sonra biz daha ofansif olarak güçlü olacağız çünkü. Artı olarak bir de tutuşturla oynuyorum ya ben. Her türlü bir kesme şansım olacak. Adam hata yaparsa ölecek. Şimdi normalde base atmam lazım ama base atarsam teleportunu kullanmaz. Ben burada kalıp bu koridoru ittirmeye çalışırsam teleportunu forcelamış olurum. Yani teleport atmaya zorlarım adamı. Bakın gördüğünüz gibi. Direkt olarak teleportunu kullandı. Böyle şunları da alalım. Bunu da alalım. Şöyle bir sıkıntımız var sadece. Bu koridoru dondurmaya çalışabilir ki.
Endişelenmeyin. Sizi asla terk etmeyeceğim.
Tamam, dondurmuyor. Totem de attı buraya. Q basacak, base'in mi olacak? <laughs> Kuduruk kuduruk gameplay başladı. Koridor okey ya bence şu anda. Yani illa ki düz vuruş ata ata pushlayacak zaten. Slow push'la bana gelecek yani, sorun değil. Şöyle şunu alalım. Bir tane totem alalım. Koşalım lane'e geri hızlı bir şekilde. Biraz chat'e bakamıyorum ya arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim. Bayağı hard oynadığım için video olursa YouTube'a gider. YouTube'daki kardeşlerim de videoyu beğenir. Tak dodge. Ulan ne iyi oynuyorum ya bu oyunu. Aa, düz vuruş atmadı. Tamam, sorun değil. Şimdi şöyle bir avantajımız var. Adam şimdi şey almış. Saldırı hızı almış. Bende de saldırı hızı var ama bende hareket hızı da var. Yani hareket hızım olduğu için ufak bir hata yapar ise direkt olarak cezalandırır. Şimdi Meganar olduktan sonra bir ofansif hamlelerde bulunabilirim. Okey. Tamam. Canı azaldı. Bak şu an 700 canı var ya mesela. Eğer ki ya biraz yaklaşması gerekiyor ama ya. E'si var. Q'nu kullan bakayım bir kanka. Bas o Q'yu. Tak diye. Ay, okey. Tamam. Q'su yokken geri çıkmak zorunda. Slow atamaz bana çünkü. Burada adama biraz minyon kaçırtmaya çalışacağım. E'sini kullandı. Güzel. Ben baskın tarafım koridorda ama çok kesme fırsatım olmuyor adama. Şu an Lee Sin bana gelebilir. CT baksana yazayım, belki adam bakar. Lee Sin bana gelebilir şu anda. Farm sayısı olarak da aynıyız adamla. Ay ay ay, doşa bak benim. Baitlemeye çalışıyorum biraz üstüme atlasın diye.
Gel buraya, kaçma. Hop ne zalet. Baba kandırdı ya bir anda. Baba kandırdı bir anda. Ay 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 ay. Garen for Win Garen'i adeta rakip takımı kandırıyor. Rakip takımla dans ediyor, eğleniyor adeta. Oy bak şimdi bu koridorda pushlayacağım. Bak. Şu minyon bir ölsün de daha rahat pushlayayım. Öl kanka bir. Heh. Şöyle şuraya geliyoruz. Bak dakika o minyonların ortasında E'ye bastım. Bir izimizi atabiliriz. Dakika 10 olmadan 90 CS. Şuradan plate almakla uğraşmayacağım. Adam yetişecek çünkü. Tempo kaybetmeyelim. Biz itemlerimizi alalım. Şimdi çok güçlü olacağım. Gnar bana saygı duymadı. Bak bu kadar basit bu eşleşme. Adam illaki hata yapıyor. Yanlış bir hamlede bulunuyor. Ve bu şekilde ölüyor. Yani aslında çok da kasmaya gerek yok. Hatasını bekleyeceksin. Sabırlı oynayacaksın. Garen'i sabırlı oynayamazsan lig atlayamazsın kardeşim benim. Abi W bassan iyiydi. Ben videolarda falan dikkat ediyorum. W basmıyorsun abi. Vallahi basmam gereken yerde basıyorum ya. Kafama göre basamam. Cooldown'un bekleme süresi fazla, biraz yüksek. Bak şimdi burayı yavaş push'a bırakacağız. Yani yavaş ittireceğiz. Adam zaten şu an bütün lead'ini kaybetti. Bana karşı birebir de skor alması imkansız bir şey. Artı olarak Lee Sin'de bot side'da, yani bot aşağı koridorda gördüm. Şunu yapabiliriz aslında bak. Taktiksel bir hamle yapacağım. Ama çok uzakta oynuyorum kanka ya. Ya Ignite'ım dönse dive bile atarım da. Şöyle yapayım. Şöyle E basayım şuraya. Hızlı bir şekilde temizleyelim. Ufak bir kule altında damage bırakmaya çalışacağım adama. En azından E'sini force atayım. Tamam güzel. Kandırdım adamı. Plate'i aldım orada. Taktiği anladınız mı? Olay biraz şu an ultimin, ay, Ignite'ımın tutuşturumun dönmesi ya. Lee Sin tekrar bana gelebilir. Üzerimde buraya kadar altını var çünkü. Bir anda kandırdım. Adalet. Bunu da yapabilirsiniz bu arada. Minyonlara E ile dalarken bir anda adamın üzerine Q ile koştuğun zaman Q'muz bizim sustur veriyor ya. Artı olarak adamda bak hareket hızı yok hiç. Hareket hızı olmadığı için çok rahat yakalıyorum. Bir anda kesiyorsunuz böyle. Bizim bot lane'e ne olmuş ya kanka? Zeri Zilean. Uğraşacağız herhalde bu oyun baya. Zor bir oyun. Zaten asla kolay bir oyun olmuyor. Ayrı bir olay da. Şimdi base'imizi atalım. İtem bitecek çünkü bizim. Bu oyun biraz benim tank kasmam gerekiyor. Yani şu itemi ölü adama zırhını erken bitirip üstüne karabalta çekersem aslında Zeri'yi falan keserim. Kesemesem bile takım arkadaşlarıma zaman kazandırırım ama benimle birlikte bir kişinin daha bu oyunu oynaması lazım kazanmamız için. Yoksa kaybederiz. Ben tek başıma bir şey yapamam. Zilean var çünkü. Zilean çok counterlıyor beni. Bu arada bak arkadaşlar videolarda falan diyorsunuz bana mesela. Yani koridor aşamasını falan kesme diye. Siz okey mi sizce? Yani güzel mi? Yani bayağı anlattığımı düşünüyorum ya.
Şuradan bir tane daha altın alalım. Bak dakika 13 130 CS. Daha ne yapsın bu Garen daha? Şu kuvvet almış. Hadi bakalım.
Karşında bir ilah
Orianna beni deneyebilir. Böyle bir sıkıntımız var. Şöyle şuraya bir saklanalım biraz. Evet. Hem ultim yoktu. Ultim olsa kesiyordum hem de Orianna beni deneyebilir dedim. Denedi normal olarak. Şaşırmamak lazım. Benim 3-1 lanetim var bu arada ya. 3 kill'le başlayıp bir kere öldüğüm zaman kazanamıyorum oyunları. Bakalım 31 lanetini çözebilecek miyiz? Sen buraya giremeyeceksin ama onu ben sana söyleyeyim. Buraya girersen ölürsün. Okey. Ya o skarı alacağım ya. O skarı alacağım. Onun kaçarı yok. Sıçrasını da attı zaten. Biraz tempo kaybetsin. Çünkü rahat oynadı karşımda biraz o şeyden sonra. Hızlı bir şekilde itemleri bitirip altında öne geçmem lazım. Her şeyi alalım şuradaki alabildiğimiz bütün kaynakları alalım. Of course Lee Sin geldi. Orianna da geliyor.
Bir aslan dolaşıyor. Önümde hiçbir şey duramaz.
Hadi be kankacım. Sıçran olmasın ya lütfen. Böyle yukarı doğru kaçayım da. Şu an base atmıyorum. Bunun sebebi şu itemi bitirmek istiyor olmam. Yani ilk resetimde itemi bitirmem gerekiyor ki base attığımın bir anlamı olsun.
Bizi inanç kurtaracak.
İki wave daha burayı pushlarsak oynayabiliriz ama Lee Sin Rift'e dalıyor. Bana da gelebilir beni burada gördüğü için.
Sizi kurtarmaya geldim.
Ya normalde giderim de oraya bir şey yapamayız ya. Hani 4 kişiler bak. Kovalala kanka. Morgana ne yapıyor? Yani. Bitkinlik attı bile değil mi bana gitmeden? Şarkı ve harita... Ya kanka hadi ya. Harita ve şarkının olmamasının sebebi yayında yani TR serverında oynuyorum. Video çekiyorum bir de şu an. Video çekmeye çalışıyorum. Sylas yokken burayı... Ah bir sıçran falan olsa var ya. Aha.
Aha, trolledi adam.
Gazabımı sen de tadacaksın.
Bir daha tanklayabilirim daha bir şey.
Sapkınlığın
İtem bitti, okey. Zorlamamak lazımdı ya. Ya gerçi zorlamamak lazım da değil. Yapacağımı yaptım ben orada da Sylas biraz kötü oynadı oraya.
dünyada ebedi yaşayacak tek şey
Bunlar çok vuruyor ya. AD kasmış. Neyse ejderi aldık. Soul point'i vermedik en azından. Soul point'i versek adamların şey alma olasılığı çok artacaktı. Dördüncü ejderi alma olasılığı çok artacaktı. Yani hani en azından şey yaptım ya. Trade aldım. Yapabileceğim şey yok. Bizimkiler de midi kesmiş. Orianna'yı kesmiş. Belki Baron falan alır. 3 kişi ölü şu an rakip takımda. Orada hiç kill alamasam çok kötü olacaktı da kill almam okey oldu biraz. Hiç yok lan onun. Tamam, go Nash. Güzel ya. Bayağı tempo kazandırdık bu hareketimizle takıma. Son item bu arada ne alacağız biliyor musunuz? Oğlum bayağı canları gitti lan. Baitledim elemanları çok fena. Atlayamadım oraya. Var mı başka? Onu da öldürürsünüz. O da öldü. O hayatta. Ben kovalayacağım onu, flash atacağım. Gerçi Zhonya'sı var da.
Bana boyun.
Okey. Elodok ez. <laughs> Ay ay kanka. Elodok değilim. Normal oynayışım benim. Ama oyundaki etkiyi fark ettiniz mi benim oyuna sağladığım etkiyi? Yani bence hani takım arkadaşlarımın da kasılmasına vesile olduk bu oynayışımızla. Adam bana Elodok diyor ya kanka. Sal sal ölme. Oyun boyunca 10 tane ulti bastıysa 11'ini bana bastı. Bana Elodok diyor adam. Hı. Aynen kanka. Kankam hadi belanı benden arama ya. Belanı benden arama ya. Şimdi bana neden Dominik aldın diye soracaksınız. Ay <laughs> ölüşe bak. Direkt flash attım adamın bayıltmak istiyorum ya. Birine flash koyacağım ve ölecek koyduğum kişi direkt. Tek yiyecek. Flash attım adam bana. Ya ben o Q'yu attığım anda nasıl Zhonya basabiliyor ki? Fight'ta ya şuraya hadi ya. Base'de adam kesmeye çalışıyoruz. Fight'lasanıza şuraya hadi. Adamları base'de kesmeye çalışıyoruz sonra. Sıkıldım ya. Bak dediğim olay buydu. Neyse göstermiş oldum ya dümenden de olsa. Kovala oğlum şuradan. Tamam güzel. Bizim Şabalak Gana gene ölmüş. Önemli değil. Şabalak Gana. Baron çıkıyor diyor. Alalım ya. Aslında bak dördüncü ejder daha okey bence. Bak benim üst düzey gameplay bak, adeta oyunu bak taşıyan hamleyi yapıyorum şu anda.
Konuşmak
Ne hayatımın en kolay skorunu aldım. Ama burayı nasıl oynayacağız? Ben biraz zorluk çıkartayım. Bekle, bekle. Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Bas QW'nu.
Yani baitledik. Bitmez mi ya oyun şu anda? Adamın eşya seti bile tecrübe. <laughs> Eyvallah kardeşim. Kes şunu ya. Yani arkadaşlar bu da böyle bir oyundu. Yani gerçekten anlatarak anlatarak oynadığımı düşünüyorum. Güzel oynadığımı düşünüyorum. Yani de böyle limitine kadar, hani gerçekten son limitine kadar şu 50 altını da alamadık. 31. Bak 3-1 skoru, yani 3-1 şanssızlığı 310 farmı ile bitti. Bu bir işaret mi acaba? Eline sağlık Emir demiş kardeşim de, eyvallah senin de. Biz Gümüş Elo'da video çekmiyoruz diye yani kötü mü oluyoruz anlamadım yani. Gümüş Elo'da video çekmem, Gümüş Elo'da öğretici video çekmek mi gerekiyor anlamadım yani. Hani şey, iyi oyuncu olmak için Gümüş Elo'da mı <laughs> oynamak? Of, kardeşlerim Honor'u da koymuşlar bana. Mutlu oldum ben vallahi, uzun zaman sonra ilk defa Honor aldım. Uzun zaman sonra ilk defa şey aldım, Honor aldım. Ya, takımın en takdire şayan oyuncusu seçildim. Mutlu etti bu durum beni. Güzel oldu. Öyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum videoyu. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yayındaki kardeşlerim de videoyu beğensin. Abone olsunuz zaten. Beğenmemezlik yapmayın yani, onu da söyleyeyim.